Ulan biz niye hep siyah oluyoruz?
Ne bileyim ama.
Vatanımız elden gitmiş.
Neredesiniz siz?
Benim yeri biliyorsun zaten.
Balkanlar.
Evet. Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam.
İdam.
Aa Yasin.
Aa, tesadüfe bak be.
Tesadüfe bak, aynı maça denk gelmişiz ya.
Allah Allah.
Kesinlikle ben söylemedim Yasin şu maça gir diye.
Kesin.
Alakası yok. Victory diye isim o. UÇK. UÇK kim lan? UÇK diye isim. Adamın ismi bildiğin UÇK.
<laughs>
Yamuk yok, yumuk yok.
Oğlum ben İstanbul'un yarı boğazını aldım.
Yarı boğaz. Öyle bir kavram mı var?
Boğazın yarısı.
Şu soru işareti ünlem.
Saldır saldır. Anladım. Bekle istersen bekle, senin şeyini az. Beni bu arada arkalarlar o yüzden.
Sicil. Lan yanlış okudum. Sicilya Empire.
Saldır saldır saldır.
Hadi bana yukarıdan geliyor, sınır kuracak. Kıvanç'a sınır kurdu.
Kıvanç'a vermemiz lazım.
Yok, adam tutuyor ya.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
ATR Frexis. Frexis eğer yükselmeyi başarırsan bize geliyor puan.
Aa, Frexis para istiyor bak. Oo. Atsana azıcık.
Ben şu an İtalya ile meşgulüm. Vatan elden gitmiş, haberimiz yok.
Al al al. Tamam ben İstanbul'a kadar gittim bak.
İstanbul'a kadar gittin. Osmanlı'ya gir, Osmanlı'ya. Türkiye'ye de gir, Türkiye'ye.
Türkiye'ye girdim.
Oradaki bota da gir.
Bota da girdim. Yardırıyorum oğlum ben.
Yasin senin önünü kestiler. Sen şimdi biz söylediğimiz zaman bize basıyorsun, tamam mı orduyu?
Tamam ben adaları alayım ilk önce.
Bak Kıvanç'ı deldikleri an bana kalıyor ortalık. O an sen atıyorsun bize.
Tamam. Oğlum bu arada bir şey değil mi? Şey. Osmanlı'nın bir araki hali vardı ya.
Hı.
Orayı kurdum neredeyse.
Aslında Frex'e verebilirim.
Osmanlı roleplay. Asker atma lan sakın. Birazdan Roma gelecek.
Ben mi?
O büyük bir tehlike.
Bakayım. Roman Empire.
Ha, hı.
Oğlum onda bir şey yok ki.
Kardeşim
Sağda da
Ben size...
teknoloji olarak benimle neredeyse denk.
Safeviler var, onlara da dikkat.
Aha Kıvanç, Kıvanç çık. Kıvanç çık da ben de gireyim senin topraklara.
Aynen.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Sen dal ona, dal ona. Ben sana atarım.
At Yasin at.
Attım attım. İtalya'daki topraklar senin mi?
Hı hı.
Tamam.
Ben bir tek İtalya'dan girebiliyorum zaten ona.
Bu el bizde.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Aa, Frex'e veriyorum ben.
Frexis nerede?
Frexis. Yukarıda.
Aha sıralamada dur, yerine bakacağım. Adam ya, adam ya.
Yukarıda oğlum.
Adam geldi ya.
At ona. Yok.
Yok, ben de tehlikeliyim ama sen Frexis'e verebilirsin.
Sen tehlikede değilsin oğlum. Yalan bari.
Adam geldi gelecek diye. Frexis gir gelebildiğin kadar, biz atıyoruz orduyu.
Nereye gelmesi oğlum? Gidiyor. Frexis götürüyor. Frexis yukarıda Finlandiya tarafında çıkıyorlar bak.
Bana yaklaşıyorlar, geldikleri an girerim. Frexis durma, ilerle. İngiltere'ye de çık Frexis.
Aynen.
Durma, yardır.
Birleşik Krallık.
İngiltere'ye de çık.
İzlanda'ya kadar.
Yasin sana kötü bir haberim var.
İrlanda oradan.
Bize tam puan gelmiyor.
Nasıl lan? Hayır. Hayır abi, ben isterim tamponu. Benim sayemde değil abi Frexis.
Nasıl yani? Evet biz o kadar, dur bekle, 1 milyon orada atıyorum, oradan bana tam yolluyorsunuz.
10 milyon attım ben ona. <laughs>
<laughs> Ben 1 milyon attım Frexis, tam atıyorsun.
Ben de yaptım o kadar Frexis.
SS'ini aldım, atıyorum. Ulan ne güzel bug'ını bulduk ha.
At bana at.
Bu videoda YouTube'da gelir ha.